Arkadaşlar merhaba. Benim minik ve güzel kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir video ile birlikteyiz. Eriklerimiz burada böyle çok güzel abi. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün kapımızı değiştireceğiz. Biliyorsunuz emek hırsızları, bu kapımız ince bir kapı yok. O kadar sağlam bir kapı değildi. Bugün bizim ustamız var. Esat abi. Bu kapıya böyle bakın. İkincisini göstereceğim size arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar şu an kapımızı takıyoruz yavaşça. Burada ustamız şu an telefonla konuşuyor. Bakın buraya da ne yaptım. Bedelsiz kuş isteyen emeksiz kuş bakıyordu. Ve çalışma gözlüklerimizi falan taktık böyle. Çalışıyoruz.
Bir yer var. Çok eski olduğu için açmıyor.
Evet. Malzemelerimiz. Esat abi işler güçler nasıl gidiyor?
Dur oğlum şu dosyayı açmıyor. İndirme başlatıyor. Onur yok ya.
Bak arkadaşlar yeni kapımız. Nasıl bir hayırlı olsun alırız artık.
Fatura yok. Ben o zaman avukatı arayayım. O dosya numarası üzerinden adliyeye gidildiği zaman hangi evrak isteniyorsa çıkartılıyor mu diye sorayım. Ya da e-devlet diye. Doğru mu? Sen istediğin bu.
Arkadaşlar şu an kapımızın son halini görmekte meraklı mısınız? Evet şu an kuşlarımız orada bir şeyler yiyor. Arkadaşlar şu an kapımız takıldı. Kapımızı tarif edeyim size arkadaşlar şöyle. <clears throat> Arkadaşlar bunu yapan usta hem kuşçu hem demirci. Yani halimizden anlayan bir insan, anladınız mı arkadaşlar? Yani şimdi şöyle söyleyeyim size. Demirci bir insan kuşçunun halinden anlamaz. Şimdi bu adam kendisinin gibi yaptı bana. Allah razı olsun. Arkadaşlar bakın. Şuradaki kilitler. Bakın şuradaki kilitler. Bu hayatta kopmaz yani. Şöyle söyleyeyim size. Bu 2 santim. 2 milim değil. Bak 2 santim 2 milim değil. Dikkat edin arkadaşlar. Şöyle içeride sürgüsü var arkadaşlar bunun. Yani büyük lama demir yaptı. Arkadaşlar burası 4 milim saç. Baklava saç kullandı. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şunu anlatayım. Bakın bu şeyde yapılıyor.
Asansörlerin bu tarafa geliyor ve buradan levyeyi soksa bile arkadaş hiçbir şekilde açamaz bu tarafları. İki tane var. İçeriden girmesi. Burada gene 5 milim şeyimiz var, korumalığı var. Arkadaşlar burada 3 santim diyelim. O 2 santim, bu da 3 santim. Bunu kilitleri şöyle yapalım. Bakın göstereyim size. Bakın. Buradan kilitleri kilitlediğiniz zaman burada hiçbir şekilde ne yamultabilir ne de buraya levye sokabilir. Hırsızlar, emek hırsızları. Sonra buradan kilitliyorsun arkadaşlar. İşte böyle. Bir buraya, bir buraya. Şurada ufaktan burayı tutsun diye bir göbeğimiz var. Sonra bu içeride şeyimiz var arkadaşlar yine. Arkadaşlar bunlar özel yapıldı. Bu menteşeler. Şöyle göstereyim. Şöyle iki tane. Şöyle alttan her zamanki gibi havalandırma delikleri olması lazım arkadaşlar. Çünkü kuşlar çırpındığı zaman alttan da üstten de havalandırması olmazsa kuşlarımızın bayağı sıkıntısı olur. Arkadaşlar bu demirci abimizin aşağıya numarasını bırakacağım. Yalnız İstanbul'da olanlar, İstanbul çevresinde olanlar arasın. Yaptırmak isteyenler kümes olur. Sonra işini hakkıyla cidden yapıyor arkadaşlar. Yani cidden yapıyor. Helal olsun diyorum. Ellerine sağlık Esat abinin. Burada tank yaptı bize. Allah razı olsun. Zaten bizim kümesi buraları ve buraları 3 milim saç. Bu da 5 milim kapı. Allah'a çok şükür. Allah'a emanet edip gidiyoruz zaten. Yeni kapımız böyle arkadaşlar işte. Nasıl? Süper oldu ama. Maşallah maşallah. Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geliyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Her like beni sevdiğinizi gösterir. <clears throat> Şimdilik sizi Allah'a emanet ediyorum. Diğer uçum videolarında görüşmek üzere. Herkes sağlıcakla kalsın.